18 Ağustos 2007, Atlasjet'e ait bir yolcu uçağı kaçırıldı. Hiçbir can ve mal kaybının olmadığı kaçırma eyleminin, Amerika Birleşik Devletleri'ni protesto etmek amacıyla yapıldığı belirlendi. Uçak, Antalya Havalimanı'na indirildi. 18 Ağustos 1998, Rusya'daki ekonomik kriz, tüm dünyayı sarstı. Rusya, bütün dış borç ödemelerini durdurdu. 18 Ağustos 1993, Başbakan Tansu Çiller, özelleştirme alanındaki ilk uygulamanın telekomünikasyon sektöründe olacağını duyurdu. 18 Ağustos 1964, Güney Afrika, ırkçı politikaları yüzünden olimpiyatlardan men edildi. Yasak, 1992 yılına kadar sürdü. 18 Ağustos 1961, Türkiye'de ilk kez bir banka soyuldu. Bankayı soyan Necdet Elmas, 12 gün sonra 30 Ağustos'ta yakalandı. 19 Ağustos 2019, Türkiye'de kayyım atamaları gerçekleşti. Diyarbakır, Mardin ve Van Büyükşehir Belediye Başkanlıklarına kayyım atandı. 19 Ağustos 2008, Pakistan'ın kuzeybatısındaki bir hastanenin acil girişinde bomba patladı. Patlamada 23 kişi öldü, 15 kişi yaralandı. 19 Ağustos 2002, askeri birlik taşıyan bir Rus Mi-26 helikopteri, Çeçen birliklerince Grozny yakınlarında düşürüldü, 118 asker öldü. 19 Ağustos 1998, tehditte tahsilat yapmak ve adam öldürmeye azmettirmek suçlarından aranan Sedat Peker, Romanya'dan Türkiye'ye gelerek teslim oldu. 20 Ağustos 2016, Gaziantep'te IŞİD tarafından gerçekleştirildiği iddia edilen bombalı saldırıda 59 kişi hayatını kaybetti, 90'dan fazla kişi ise yaralandı. 20 Ağustos 2009, Usain Bolt, 2009 Dünya Atletizm Şampiyonası'nda 200 metrede 19.19'luk derecesi ile dünya rekorunu yeniledi. 20 Ağustos 1993, Oslo'da gizli pazarlıklardan sonra, İsrailliler ve Filistinliler arasında antlaşma imzalandı. 20 Ağustos 1988, 8 yıl süren İran-Irak Savaşı ateşkesle sona erdi.